Herkese merhabalar. Üç gün önce kliniğimize diş eti çekilmesi problemiyle başvuran Berkay Bey şu an yanımızda. Biz üç gün önce kendisine bir diş eti çekilmesine yönelik operasyon yaptık. Bu operasyon sonrası kendisinin neler hissettiğini, nasıl başvurduğunu kendisine sormak istiyorum. Üçüncü gündeyiz. Nasıl geçti?
Gayet iyi geçti Esra Hanım. Benim şikayetimin başladığı ilk an şu oldu. Elma ısırdığım zaman diş etimde büyük bir ağrı hissettim. Ağrı hissettikten sonra diş etime baktığım zaman diş etimde bir kanama ve çekilmenin olduğunu fark ettim. Biraz araştırdıktan sonra diş etinin ilerleme, diş eti çekilmesinin ilerlemesi sonucunda diş kaybetmeye kadar gideceğini gördüm ve bu büyük bir sorun. Bunun için hemen Esra Hanım'a başvurdum ve gerekli işlemlere başladık. Beraber bir organ, bir planlama yaptık ve ameliyat gerçekleştirdik. Ameliyat gayet iyi geçti ve başarılı geçti. Şu an üçüncü günümdeyim ve herhangi bir ağrım, sızım, hiçbir şeyim yok, gayet iyiyim. Yemek yerken de şu şekilde oldu. Makarna, köfte gibi yumuşak şeyleri yiyebildim. Herhangi bir sorun olmadı. Ondan dolayı şu an gayet iyiyim.
Peki ben bir şey daha sormak istiyorum. Diş eti çekilmesi operasyonu sırasında herhangi bir ağrı hissettiniz mi?
Sadece uyuşturma amaçlı kullanılan iğnelerin ağrısını hissettim. Onlar da normal, herkesin hissedebileceği ağrılar. Onun haricinde herhangi bir ağrı hissetmedim. Hem ameliyat öncesi hem ameliyat sonrası. Ameliyat sonrasında da Esra Hanım'ın vermiş olduğu antibiyotik, ödem ve ağrı kesiciler sayesinde ameliyat sonrasında da ağrılarımı hissetmedim ve hızlı bir şekilde iyileştim bu sayede.
Peki diş eti çekilmeleri niçin oluyor ve bunu engelleme yöntemleri nelerdir soruları gelebilir. Bununla ilgili özellikle başka bir videoda diş eti çekilmelerinin nedenlerini ve engelleme yöntemlerini anlatıyor olacağız. Sağlıklı kalın, teşekkür ederiz.